Oğlum öldük la. Malphite'i güzel oynadım bu arada. Oy.
上に上がりゃ関係ねえ。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime Agam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız bomba gibiyim. Yine full enerjik, full artı full bir oyunun içerisindeyiz.
Aman koyayım, bugün adam demeyeceğim. Kendime söz verdim.
Birazdan bir iki açıklama yapacağım. Bir iki bilgilendirme, akıl verme tarzında bir iki sohbetimiz olacak. Oyun azıcık ilerlesin, ayarı vereceğiz sımcazlarım. Siz de o arada bir adet beğen atarsanız videoya, bir adet de yorum atarsanız belki önerilir. Bir iki fazla insan katılır tayfamıza sımcazlarım. Boksör Lee Sin Day bugün. Boksör Lee Sin'in kıymetini bilelim. Artı esrarengiz bir build yapmak istiyorum bugün. Yenilmezli girdim ama bakalım niyet ettiğimiz şeyi becerebilecek miyiz? Nasip.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Karşı jungle Kindred. Kindred şu zamanlarda çok güçlü sımcazlarım. Hunharca alınıyor biliyorsunuz. Ve belki bizim takım aldıysa gerisi gelir, bir şey değil. Oo, bizim adam yakalandı, ölüyor, öldü.
Yeter ne var lan?
Tamam, Kindred'ı püskürttük. Sıcağı tele alalım. Bottakini de alacağım. Bottakinde markı var adamın. Karşıya Kindred geldim ısımcazlarım. Adamın marklarına doğru, yani adamın bu damgacıklarına doğru oynarsanız kazanırsınız muhtemelen. Helalle bot. Bot da kazanıyor. Şimdi Bora gelir mi acaba? Şurada bir pushing atalım mı? Yakalamcı oğlum onu. Tamam, güzel güzel dövdük adamı. Ya Kindred abi topu farmladı, böyle olmaz ki bizim top lane. Kolay lokma yani. Fener at, fener at kanki, fener at. Çok güzel. Oğlum bir hit atma diye adam bir hit atar diye bekledim. Vallahi bir kere kill salan dedim. Yaptığım iyiliğe bak benim.
Hocam kendi adına konuş.
Yılda bir iyilik yapasım gelir. Onda da böyle oldu. Neyse, base'e kill'le dönüyoruz en azından. Güzel. Botla mid'e oynayalım bu el. Şimdi şurada şeye bir bakalım. Şu damgayı bir alalım oradan. Blue'ya gidelim. Blue'yu aldığımızda altı oluruz. Oradan da bota bir gank daha atarız. Flash'ım var. Sımcazlarım bu arada Boksör Lee Sin girme sebebim birkaç tane arkadaşımız sürekli istiyordu. Kırmak istemedim.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Başıma gelen bir hadiseden, kırgınlığımdan bahsetmek istiyorum sizlere. Şu bota gank atayım. Bundan bahsedeceğim. Bunlara oynarım bu arada ben. Atsın adam skillini. Ah be, flash attı adam.
Güzel. Tam duvarın dibine geldiği için R attım bu arada adama. Bayağı iyi dive bu arada. Sağlam dive attık. Temiz. Temiz dive koydu. Aa, adam topta, ben giden de direkt alam. Kill alamazsam ama olsun, önemli değil. Aa, beni yondaime olduğumu düşünüyor. Çaktırmadan şey yapıyorum. Ele vermeyen.
İbne şerefsiz.
Geliyorsun geliyorsun. Kill alamam emme ya. Kill kalmar bana. Neyse ben base atan item bitiren. Çekiliş sonuçlarını açıkladım. Çocuk olduğunu düşündüğüm bazı insanlar gitmiş hesap açmışlar kanka aynı isimden. Abi ben kazandım ben kazandım işte R P'yi ver diye bana Instagram'dan mesaj atıyorlar.
Çocuğun tipine bak. Tam bir göt oğlanı tipi.
Normalde dolandırılmazsın hani böyle durumlarda, çünkü çekilişi kazanan adama tıkladığında gerçekten kimin kazandığını görüyorsun. Adam gitmiş çocuk YouTube hesabı açmış sıfırdan, işte kazanan kişinin adıyla, hani ben tıklasam gözüküyor orada. Yani insan bu kadar mı yüzsüz olur? Hiç mi yakalanırım diye korkun yok. Muhtemelen ufak çocuk, kötü bir şey de demek istemiyorum şimdi.
Edepsiz şerefsizler.
Hani ben üşenmesem baksam oradan adamın adı çıkacak. Lan sen dolandırıcısın deyip söyleyeceğim, sileceğim belki. Beni de takip ediyor. Beni izlediği de belli yani videolarımı şey yaptığından. Videolara izleyip de orayı gördüğünden. Hem benim izleyicim hem beni takip ediyor adam. Yaptığı harekete bak. Geliyorum bot.
Bu işi sonuna kadar götüreceğim.
Şu ultisini açsın, bekleyeceğim. Ultisi yok mu la bunun? Oo, tire şeyi tutuyor ha. Tire şeyi tutuyor. La ben de güvendim.
Ömer iyi çocuktu. Ama fena bir kusuru vardı. İnsanlara fazla güveniyordu.
Hani dedim bizimkilerden böyle bir şey yapan olmaz. Adama R P'sini verdim. Sonra tekrardan gerçek kazanan ortaya çıktı. Abi ben kazanmışım falan filan diye biliyorum kaç saat sonra çocuk yazdı bana. Tabii o arkadaşımıza da R P'sini verdim. O zaman anlaşıldı adamın kandırdığı, yorumlarını filan silmiş falan ama ben S S'leri aldıydım zaten. Kazandım kazanmadım diye. Bir sonrakinde de baktım bu arada. Bir sonrakinde mevzuya ayıktım. İkinci kez ikinci kazananın hesabına da farklı birisi hesap açmış. Gene bir başka çocuk bizi izleyen gene ben kazandım abi diye aynı isimden hesap, aç, hesap açmış. I'sı değişik işte, bir, bir harfi değişik bir şekilde. Bu sefer tıkladım. Kazanan hesap bu değil dostum dedim ben. Çünkü tıklayınca çıkıyor kazanan hesaba. Hiç yorumu olmayan bugün açılmış bir hesap. Tamam, onu kestik, güzel oldu. Flash'ımızı atalım erkenden de işimize bakalım.
Tamam, yolumuza bakalım. Adamı kestik. Ben bir base atam. Şurada iki bin üç yüz gold'um var. Çocuğa dedim, dostum dedim ben, hani yaptığın ayıp bir şey yani, kalkışman böyle ucuz numaraları falan, ikinci defa böyle kandırmaya çalışan çocuğa, çocuk affedersin abi işte utanıyorum kendimden falan filan dedi. Yani ilk çocuk da belki ne yaptığının farkında değil de hani bir lira da dolandırmışın dolandırıcılığa giriyor. beş lira da alsan yüz lira da alsan hani ben parasında pulunda değilim de gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Bu beni biraz üzdü yani.
Aslında her şeye hazırım da insanın en sevdiklerinden olunca bazı şeyler çok üzülüyor açıkçası.
Yani okulda bir şey çalınır da öğretmen öğrencilerine güvendiği için bizim sınıfımızdan değildir der de kendi sınıfından çıkarak o öğretmenin yaşadığı hayal kırıklığını yaşadım gerçekten. Çünkü o dojlayacağı yere güzel attım Q'yu. Eskiden beri toksik insanları kitlemizden arındırdım.
Merhaba çocuklar. Merhaba. Ne haber? Hop. Hop ne demek lan? He? Hop ne demek?
Bir sürü insan banladım, engelledim, işte uzaklaştırdım. Niye? Benim için kişilerin çokluğu değil, niteliği önemlidir agam.
Başarıyı getiren şey yanındakilerin sayısı değil, inandığın şeylerin niteliğidir.
Bunu kim demiş?
Ben.
elli kişi izlenirken de ben aynı stil videolarımı atıyordum. Şimdi de aynı stil videolarımı atıyorum. Güzel, bu kill aldık. Kill toplayalım biraz ya. Yani çocuğun mesaj yazdığı Instagram'ı belli, konumu bile çıkıyor yani. Adam ne yaptığının farkında değil kanka, farkında bile değil. İş yaptığının suç olduğunun bile farkında değil. Geçsen babasına kadar uğraşsam bulacağım. Anasına babasına yazık yani. Böyle saçma sapan şeyler yapmayın yani ısımcazlarım. Bu zihniyette, bu niyette insan varsa da beni izlemeyi bıraksın. Çünkü ben gerçekten beni izleyen insanlarla arkadaş gibi, kardeş gibi geçinmeye çalıştım. Hep de kitlemin işte toksik olmadığından, temizliğinden övündüm kendi kendime. Yani bu insanların da muhtemelen uzun süredir takipçimiz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten beni seven bir insan olsaydı böyle bir şey yapmaya cüret etmezdi. Beni sevdiği için de değil, tayfayı sevdiği için yani. Bunu nereden biliyorum? Adamlar bana mesaj atıyor ya, gerçek kemik kitle. Biz seni çekiliş için isteme, izlemiyoruz abi. İşte biz seni muhabbetin için, sohbetin için, seni sevdiğim için izleriz. Biz Montak tayfaya gönül verdiğim için izliyoruz diye adamlar çoğu çekilişe katılmadı zaten. Yani katılmak kötü bir şey değil de adamlar feda etti yani, o hakkını fedakarlık edip vazgeçti. Sırasını başkasına saldı. Tamam, bunu yamulttuk. Bir yandan konuşup bir yana oyuna odaklanmak da zor. Totem de kalmadı ısım. Nereye gideceğiz? Tam bu sırada bir minyon gelseydi çok güzel olurdu. Aa, beni öldü adam, çok güzel.
Base atalım, item bir alalım. İtem stacklensin hızlıdan. Haydara Guppak Cemilem çıkacağım. Flash gelsin, bir montak daha patlatalım. Bu elin bir hakkı vardır. Daha dediğim gibi hırsızlık hırsızlıktır. Dolandırıcılık dolandırıcılıktır hısımcağızlarım. Ben ne kadar oyunda millete söylesem silsem de agalarıma her zaman çok değer veririm. Ne kadar size değer verdiğimi de beni tanıyanlar biliyordur. Her zaman tavsiyeler vermeye çalışırım. İyi adam olun. Yani ananıza babanıza sövdürmeyin. Yani sadece bu konu hususunda değil. Genel olarak hayatınızda. Ananıza babanıza laf getirmeyin. Toplumda sevilen insanlar olmaya çalışın. İyi insanları herkes sever. Senin niyetin kötüyse senin kim sever seni? Sonra millet beni sevmer diye ağlar zırlarsın ortalıkta. Ben dışarı bir çıkarım. Övünmek için söylemiyorum. Herkes tanır beni. Herkes bilir. Herkes sever. Bir kişi de hani burada YouTube'da içerik yaptım bilmez belki. Tanındığım için filan değil, adamlar beni karakterimden dolayı, kişiliğimden dolayı sever. Ben bunu havadan kazanmadım.
Buralara gelmek hiç kolay olmadı Can Polat. Çok sıkıntı çektik.
Kendi yaptığım davranışlarla, uğraşlarımla kazandım yani. Çalmadım, çırpmadım, dolandırıcılık yapmadım. Adam bin altı yüz R P'nin derdine düş, düşmezsin ısım yani ya. Ama bin altı yüz R P'nin derdine düşmediğin gibi bir R P bile çalsan o da hırsızlığa girer, o da dolandırıcılığa girer. Sen başka bir insanın hakkını çaldın çünkü ha ben çocuğa verdim R P'sini. Sonuçta benim hatam olduğu için ben çocuğa R P'sini verdim. Her türlü vereceğim zaten. Ama ona da montakladık. Güzel, bayağı iyi oldu bu. F F vermezler inşallah. Güzel sohbetimiz, muhabbetimiz iyi bu el. Manayla, bahaneyle konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ama dediğim gibi gerek yok. Sen senin olmayan bir şeyi hak etmediysen almazsın. Bu kadar basit.
Racon böyle, adet böyle diye.
Ya ben yolda bir para görsem bile hiç bu tarafa bakmadanca uzaklaşırım. Kiminse o bulsun gelsin aga diye. İçim rahat etmez içim. Yani çocuklar ufacık yaşında nasıl içini sindiriyorum da bilmem. Çocukluklarına veriyorsun. Dediğim gibi kötü bir şey de konuşmuyorsun. Çünkü çocuktur, çocuk aklıdır, yapabilir. Anası babası bilse belki çakı çakı bucak tokadı.
Amına kodumun piçi seni. He? He?
Gerek yok. Hani olayların ciddiyetini anlatmak için de bu videoyu çekmek istedim.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha!
Oğlum öldük la. Malphite'i güzel lojladım bu arada. üçte üç. Oy, pent atıyormuşuz sısımcazlar.
Keşke keşke inşallah.
Videonun şerefine boksör Lee Sin'le aparkatlı penta geliyordu az daha. Aparkat Sin, aparkat Sin montak yapıyorduk az daha. Pentata yazdık. Bir yandan da konuştuğumdan oyuna çok odaklanma ama felaket oyun dönüyor ha. Umarım siz de videodan keyif alıyorsunuzdur. Anlattıklarım umarım birilerine hani şeyler çağrıştırıyordur anlattıklarım. Çünkü bizi izleyen küçük arkadaşlarımız da var. Ben ne kadar oyundakilere söylesem silsem de hani küfürleri arada bir kırpmasam da bunların sebebi nasıl hissettiğimi anlayın diye. Millet anaları bacıları meze yapıyor anasını satan. Ben bir iki söyledim diye gene de bir şey olmaz. İki gün sonra ben yayın açarım. Bu adam melek gibi adamdı YouTube'da. Niye söylüyor şimdi demeye başlarsın. Ya ben melek gibi bir insan değilim ama Gene de vasatın üstü bir insan olduğumu düşünüyorum.
Vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
Yani sonuç olarak iki kişi beni dolandırmaya çalıştı. Bir kişi dolandırdı. Aslında kendini dolandırdı. Farkında değil yani. Kandırdığı kişi kendiydi dostumuzun. Önlenemez kombodur bu. Asla dojlanmaz yani. Hasarın yetiyorsa garanti kesersin karşında adamı. Bu nereden gelmiş lan? Ne zaman almışım ben bunu, ne ara? Neyse base atan dört bin üç yüz gold'um var. Süper K D ile bitirelim bu ele. Ölmemeye çalışalım bence. Hatta direkt ölümün dansını alam ben şuradan. Şuradan da can alam. Azıcık can iyidir. Bu kadar muhtaçsın. Dolandırıcılığa, çalmaya, hırsızlığa yeltenecek kadar muhtaçsan bu R P'ye. Yani gel de ki
Orospunun doğurduğu gibi yürüyorum arkadaşlar.
abi ben hırsızlık yapacağım bak. Bana R P ver de ben sana istediğin R P'yi veren oğlum. Yani bu videoyu çekme amacım da birazcık bir sitem etmek yani. İçimdekileri söylemek. İçimde kalacağına dışına çıksın. Bir osuruk bin bilmem neden iyidir derler ha. Osuruk stili salıyorsun yani içimdeki nefreti. Kindred itini orada bir yerde yakalayalım da keselim. Ultiye atıvacaksın ya. Kindred'ın C T'sidir. Lee Sin ultiye atıvırayım öyle işte yanmam. Burayı bir tık geri oynayalım. Çok damage yemedim ama. Oo, F F geldi ısımcağızlarım. Yapacak bir şey yok. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。